Akülü spreyleme cihazları, tarım ve bahçecilik sektörünün vazgeçilmez ekipmanlarından biridir. Bu cihazlar, böcek ilaçlama, bitki besleme ve yabancı ot kontrolü gibi birçok amaçla kullanılmaktadır. Gelişen teknolojiyle birlikte akülü spreylere olan talep de artmaktadır. Teleskopik yapıya sahip akülü spreyleri ise kullanıcıların işlerini kolaylaştıran önemli bir özelliktir. Bu yapı sayesinde kullanıcılar, uzaktaki bitkilere kolaylıkla ulaşabilir ve ilaçlama veya gübreleme işlemini daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirler. Ayrıca teleskopik akülü spreyler, farklı boylara ayarlanabilme özelliği sayesinde kullanıcıların ergonomik bir şekilde çalışmasını sağlar. Bununla birlikte, akülerin ümitsiz hale gelmesi birçok kullanıcı için büyük bir sorun olabilmektedir. Ancak günümüzde birçok akülü sprey modeli, özel olarak tasarlanmış dayanıklı pil teknolojisi ile donatılmıştır. Bu sayede kullanıcılar, uzun süreli kullanım sağlayabilir ve akülerin hızlı bir şekilde boşalmasına engel olabilirler. Teleskopik ve dayanıklı akülü spreyler, tarım ve bahçecilik işlerinde verimliliği artırmak ve zamanı daha iyi yönetmek isteyenler için ideal bir seçenektir. Her geçen gün yeni teknolojilerle geliştirilen bu cihazlar, kullanıcıların ihtiyaçlarına cevap vermek için sürekli olarak yenilenmektedir. Akülü spreylerin avantajları nelerdir? Akülü spreyler, bahçe ve tarım alanlarındaki sulama ve bitki koruma işlemlerini kolaylaştıran taşınabilir ve kullanımı pratik cihazlardır. İşte akülü spreylemenin sağladığı avantajlar: bir. Kolay kullanım. Akülü spreyler, kablosuz özellikleri sayesinde kolayca taşınabilir ve kullanılabilir. İhtiyaç duyduğunuz her an ve her yerde kullanım imkanı sunar. İkinci, yüksek verimlilik. Akülü spreyler, düşük güç tüketimiyle uzun süreli kullanım sağlar. Yüksek batarya ömrü sayesinde uzun iş süreleriyle verimli bir performans sunar. Üçüncü, hassas sprey kontrolü. Akülü spreyler, değişebilir püskürtme ayarı ile hassas sulama ve ilaçlama yapılarak bitkilerin ihtiyaçlarına uygun bakım sağlar. Bu sayede bitkilerin sağlıklı büyümesi ve ürün verimi artar. Dördüncü, çevre dostu akülü spreyler, kullanıcı dostu bir seçenek olup, elektrikli ve yakıtlı alternatiflerine göre daha az çevresel etkiye sahiptir. Düşük gürültü seviyeleri ve emisyon değerleriyle çevreye dost bir sulama ve ilaçlama sağlar. Beşinci, daha az yorgunluk ve kolay manevra. Akülü spreyler, hafif ve ergonomik tasarımıyla kolayca taşınabilir ve kullanılabilir. Bu sayede kullanıcının daha az yorulmasını ve işi daha rahat bir şekilde yapmasını sağlar. Ayrıca dar veya zorlu alanlarda kolayca manevra yapabilir. Akülü spreyler, bahçelerin, tarım alanlarının ve bitkisel üretim işletmelerinin sulama ve bitki koruma ihtiyaçlarını karşılamak için ideal bir seçenektir. Kullanım kolaylığı, verimlilik, hassas kontrol, çevre dostu oluşu ve konforlu kullanım avantajlarıyla akülü spreyler, bitkilerin sağlığını korumak ve maksimum ürün verimi elde etmek isteyenler için vazgeçilmez bir araçtır. Teleskopik sprey nasıl kullanılır? Akülü spreyler, bitkileri sulamak veya tarım ilaçları, böcek ilaçları gibi sıvıları püskürtmek için kullanılan pratik bir araçtır. Teleskopik akülü spreyler, kullanıcının uzun mesafelerde daha rahat çalışmasını sağlayan bir özellik sunar. Peki, teleskopik akülü sprey nasıl kullanılır? İlk olarak, sprey aparatını su dolu bir kaba batırarak doldurun. Daha sonra, su aparatını sprey kabına takın. Bu işlemi dikkatli bir şekilde yapmalısınız, çünkü sızıntı olmaması gerekiyor. Sprey kabının üst kısmında bulunan düğmeye basarak püskürtme işlemini başlatabilirsiniz. Püskürtme işlemi boyunca düğmeyi basılı tutmanız gerekebilir. Teleskopik akülü spreyler, genellikle ayarlanabilir bir nozül ile birlikte gelir. Nozül ayarını isteğinize göre değiştirebilirsiniz. İhtiyacınıza göre spreyin toz halinde veya püskürtme halinde çalışmasını sağlayabilirsiniz. Kullanırken dikkat etmeniz gerekenlerden biri de spreyin pil seviyesidir. Pil seviyesinin yeterli olduğundan emin olun. Pil bittiğinde spreyin çalışması durur ve pilin yeniden şarj edilmesi gerekmektedir. Özet olarak, teleskopik akülü spreyler kullanımı kolay, pratik ve etkili bir araçtır. Bitkilerinize su vermek veya tarım ilaçları püskürtmek için ideal bir seçenektir. Spreyinizi düzgün bir şekilde doldurun, nozül ayarlarını yapın ve pil seviyesini kontrol edin. Bu basit adımları takip ederek başarılı bir şekilde teleskopik akülü spreyinizi kullanabilirsiniz. Akülü spreylerin işleyişi. Akülü spreyleme cihazları, özellikle bahçe, tarla ve saksı bitkilerinin sulanması veya insektisit, herbisit gibi tarımsal ilaçların uygulanması gibi işlemlerde kullanılan pratik ve etkili bir çözümdür. Bu cihazlar, bir akü gücüyle çalışır ve su veya ilaçları püskürtmek için basınç oluşturur. Akülü spreyleme cihazlarının işleyişi oldukça basittir. İlk adım, su veya ilacın içeriğinin tanka dökülmesidir. Tankın kapasitesi, cihazın belirli bir süre boyunca sürekli kullanılmasına olanak tanır. Daha sonra, batarya cihaza takılır ve cihazın açma düğmesi veya tetikleme mekanizması kullanılarak cihaz çalıştırılır. Akülü spreyleme cihazları, güçlü bir motor ve ayrı bir basınç pompası kullanır. Bu pompalar, su veya ilacın tanktan çekişini sağlar ve basınç oluşturur. Bu basınç, püskürtme işlemini gerçekleştirmek için gereklidir. Akülü spreyleme cihazları genellikle ayarlanabilir bir püskürtme başlığına sahiptir. Bu başlık, püskürtülen sıvının akışını veya dağılımını kontrol etmek için kullanılır. Bazı modellerde, Püskürtme başlığı aynı zamanda püskürtme açısını da ayarlamak için dönebilen bir sisteme sahip olabilir. Akülü spreyleme cihazlarının bir diğer önemli özelliği otomatik bir kapanma sistemi olmasıdır. Bu özellik, tankta kalan sıvı bitene kadar püskürtme işlemini otomatik olarak durdurur. Bu, hem enerji tasarrufu sağlar hem de cihazın aşırı ısınmasını önler. Akülü spreyleme cihazları sağlam ve dayanıklı malzemelerden yapılmıştır. Böylece uzun ömürlü olurlar. Ayrıca, birçok model suyu veya ilacı püskürtürken düşük gürültü seviyesine sahiptir. Böylece kullanıcılara sessiz bir çalışma deneyimi sunar. Genel olarak, akülü spreyleme cihazları kullanımı kolay, taşınabilir, pratik ve etkili bir sulama veya ilaçlama çözümüdür. Bahçe sahipleri, tarım profesyonelleri ve saksı bitkileri yetiştiricileri gibi birçok kişi, bu cihazların sunduğu avantajlardan faydalanmaktadır. Teleskopik akülü spreylerin özellikleri nelerdir? Teleskopik akülü spreylere sahip olmanın birçok avantajı vardır. Bu spreyler, kullanıcılara daha kolay ve etkili bir şekilde bitki ve çiçeklere sulama imkanı sunar. Teleskopik sap. Teleskopik akülü spreylere sahip olmanın en önemli özelliklerinden biri teleskopik sap kullanımıdır. Bu özellik, kullanıcının spreyi istediği yüksekliğe ayarlayabilmesini sağlar. Böylece, bitkilerin en zor ulaşılabilir yerlerini bile sulamak mümkün olur. Yüksek basınç. Teleskopik akülü spreylere yüksek basınçlı bir sistem entegre edilmiştir. Bu sayede, suyun bitkilere daha hızlı ve etkili bir şekilde ulaşması sağlanır. Yüksek basınçlı sistem aynı zamanda bitkilerin daha iyi beslenmesini sağlar. Çeşitli püskürtme seçenekleri. Teleskopik akülü spreylere farklı püskürtme seçenekleri eklenmiştir. Bu seçenekler arasında sıçrama, düz püskürtme, konik püskürtme ve fıskiye gibi seçenekler bulunur. Kullanıcılar ihtiyaçlarına ve bitkilerin ihtiyaçlarına göre uygun püskürtme seçeneğini seçebilirler. Hafif ve taşınabilir. Teleskopik akülü spreyler genellikle hafif ve taşınabilir özelliklere sahiptir. Bu özellikler sayesinde kullanıcılar spreyi kolaylıkla taşıyabilir ve istedikleri yere götürebilirler. Bu da kullanıcıların bitkilerini kolaylıkla ve istedikleri zaman sulamalarını sağlar. Bahçeciliğe meraklı olanlar veya bitkilerini düzenli olarak sulamak isteyenler için teleskopik akülü spreyler oldukça kullanışlı bir araçtır. Bu spreylerin kullanımı kolaydır ve bitkilerin sağlıklı bir şekilde büyümesine yardımcı olur. Ayrıca, teleskopik sapı sayesinde zor ulaşılabilir yerleri bile kolayca sulayabilirsiniz. Yüksek basınçlı sistem ve çeşitli püskürtme seçenekleri de bitkilerinizin ihtiyaçlarına uygun şekilde sulama yapmanızı sağlar. Taşınabilir ve hafif olmalarıyla da kullanıcıların işlerini kolaylaştırır. Teleskopik akülü spreylere sahip olmak, bahçenizi güzel ve sağlıklı tutmanın harika bir yoludur. Akülü spreylerin kullanım alanları. Teleskopik akülü spreyler, geniş bir kullanım alanına sahiptir ve çeşitli sektörlerde yaygın olarak kullanılmaktadır. İşte akülü spreylerin bazı kullanım alanları. bir. Tarım. Akülü spreyler, tarım sektöründe sıklıkla kullanılmaktadır. Tarım ilaçlarının bitkilere uygulanması için ideal bir çözümdür. Spreyin teleskopik yapısı sayesinde bitkilerin üst ve alt kısımlarına kolayca ulaşabilir. Pestisit ve gübre uygulamalarını etkili bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İkinci bahçe bakımı, akülü spreyler, bahçe bakımı ve peyzaj işlerinde de kullanışlıdır. Bitkilerinizin sulanması, böcek ilaçlarının uygulanması veya yaprakların koruyucu bir kaplama ile kaplanması gibi işlemler için kullanılabilir. Teleskopik özelliği, yüksek ağaçlara veya bitkilere ulaşmanızı kolaylaştırır. Üçüncü temizlik, akülü spreyler, temizlik işlerinde de kullanılabilir. Özellikle dış mekan temizliklerinde, su ve temizlik malzemelerinin püskürtülmesi için idealdir. Araç yıkama, teras temizliği veya havuz temizliği gibi işlerde kullanabilirsiniz. Dördüncü inşaat. İnşaat sektöründe de akülü spreyler kullanışlıdır. İnşaat malzemelerinin yüzeylerine koruyucu kaplamalar uygulamak veya boya sıçramasını önlemek için kullanılabilir. Teleskopik özelliği sayesinde yüksek duvarlara veya tavanlara kolayca ulaşabilirsiniz. Beşinci sanayi, akülü spreyler, endüstriyel sektörde yaygın olarak kullanılmaktadır. Kimyasal maddelerin püskürtülmesi, yağlama işlemleri veya koruyucu kaplamaların uygulanması gibi birçok işlem için kullanılabilir. Akülü spreyler, güvenli ve pratik bir şekilde bu işlerin gerçekleştirilmesini sağlar. Genel olarak, teleskopik akülü spreylerin kullanım alanları oldukça geniştir ve birçok sektörde kullanılabilirler. İşlerinizi daha hızlı ve verimli bir şekilde yapmanıza yardımcı olan bu pratik cihazı tercih ederek zaman ve emek tasarrufu sağlayabilirsiniz. Akülü spreylerin farklı uygulama alanları. Akülü spreyler, geniş bir kullanım alanına sahiptir ve çeşitli sektörlerde kolaylıkla kullanılabilir. İşte akülü spreylerin farklı uygulama alanları: evin bahçesi, akülü spreyler, bahçe bitkilerinin sulanması ve pestisitlerin uygulanması için idealdir. Bahçenizi güzel ve sağlıklı tutmak için akülü spreylerden faydalanabilirsiniz. Tarım, tarım sektöründe kullanılan akülü spreyler, tarla bitkilerinin sulanması ve ilaçlanması için kullanılır. Bu sayede tarım ürünlerinizin verimi artar ve hastalıklarla mücadele etmek daha kolay hale gelir. Temizlik, akülü spreyler, temizlik sektöründe de kullanılır. Özellikle cam temizliği, zemin temizliği ve dezenfeksiyon gibi işlemlerde akülü spreylerden yararlanabilirsiniz. İnşaat, İnşaat sektöründe, boya uygulaması ve sıva atma gibi işlemler için akülü spreyler kullanılır. Bu sayede işler daha hızlı ve düzenli bir şekilde tamamlanır. Otomotiv, otomotiv sektöründe de akülü spreyler yaygın olarak kullanılmaktadır. Araba yıkama, boya uygulaması ve cilalama gibi işlemlerde akülü spreyler büyük bir kolaylık sağlar. Akülü spreylerin farklı uygulama alanları vardır ve bu alanlar sürekli olarak genişlemektedir. Siz de ihtiyaca göre uygun bir akülü sprey seçerek işlerinizi kolaylaştırabilir ve daha verimli bir şekilde çalışabilirsiniz. Akülü spreyin avantajları nelerdir? Akülü spreyin en büyük avantajlarından biri, kabloya veya elektrik prizine ihtiyaç duymamasıdır. Ayrıca, kullanımı kolaydır ve taşıması daha rahattır. Akülü spreylerin fiyatı nedir? Akülü spreylerin fiyatı marka ve özelliklerine bağlı olarak değişebilir. Genellikle yüz lira ile beş yüz lira arasında değişen fiyatlarla bulunabilirler. Teleskopik yapıya sahip akülü spreyler neler işe yarar? Teleskopik yapıya sahip akülü spreyler, uzun mesafelere veya yüksek noktalara sprey yapmak için kullanılır. Bu sayede kolayca uygulama yapmanızı sağlar. Akülü spreyler kaç saatte şarj olur? Akülü spreylerin şarj süresi markaya göre değişiklik gösterebilir. Genellikle iki ila dört saat arasında şarj edilirler. Akülü spreylerin ömrü ne kadar? Akülü spreyler genellikle iki ila beş yıl arasında kullanılabilir. Ancak bu ömrü uzatmak için düzenli bakım yapmak önemlidir. Kullanım talimatlarına uygun olarak kullanıldığında ve bakımı yapıldığında daha uzun süre kullanabilirler. Akülü sprey nasıl çalışır? Akülü spreyin çalışma prensibi oldukça basittir. Spreyin üzerinde bulunan motor, su basıncı oluşturarak suyu püskürtmeyi sağlar. Motor, içerisindeki aküden enerji alır ve suyu püskürtmek için kullanır. Akülü spreyin avantajları nelerdir? Akülü spreylerin birçok avantajı vardır. İlk olarak, kablosuz olarak kullanılabildikleri için hareket özgürlüğü sağlarlar. Ayrıca, çeşitli püskürtme modlarına sahip olabilirler. Böylece farklı ihtiyaçlara uygun bir şekilde su püskürtmeyi sağlarlar. Ayrıca, akülü spreyler basit ve kullanımı kolaydır.